Boşanma kararı almak e, tabii ki zor bir karar. E, ekonomik e, ve hukuki tüm süreçlerin yanında aslında bir de psikolojik bir boyutu var. Evet, mal paylaşımı varsa eğer çocuğun e, velayeti, tüm bunların kararını almak tabii ki zor. Ama aslında orada kişinin e, bu kararı alması, bu kararın sorumluluğunu üstlenmesi, e, kişi burada e, boşandıktan sonra hayatının değişeceğinin ve dönüşeceğinin aslında oldukça farkında oluyor. Ve bu e, sorumluluğu almaktan biraz korkabiliyor. Bu kararı almak zor e, çünkü kişi aslında ya bu bir anlamda aslında bir yas süreci gibi de bir, bir şeyin aslında bir kaybı var orada. Bir evliliğin kaybı var, bir eşin kaybı var, bir yuvanın kaybı var aslında. Tabii ki bu kayıpla baş edebilmek de aslında önemli. Kişinin bu kaybı birazcık yaşaması, bu duyguyla durması da gerekiyor ve daha sonrasında zaten bu duyguyu tamamen yaşadıktan sonra aslında daha çok değişim ve dönüşüm başlıyor. Kişi burada tam olarak hangi duyguyu yaşıyor? Sorumluluktan mı korkuyor? Karşısındaki kişiyi yalnız bırakmaktan mı korkuyor? Ya da kendisi mi yalnız kalmaktan korkuyor? Ya da çocuklarıyla ilgili mi bir endişesi var? Terapi odasında tüm bunların konuşulması aslında oldukça önemli.